Selam. Ee, tanışıyor muyuz acaba? Anarşist miyiz? Vandalizm falan? Ay inanamıyorum, bacağımı kırdım. Acaba Hasan amca buralarda mıdır? Acaba Hasan amca beni dinliyor mudur? Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Ya siz ne it kopuk şeylersiniz öyle ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Hello Neighbor'ın yapımcısı olan oyun firmasının yepyeni bir oyunu var. Hello Guest oyunu. Evet, kulaklığına taktığıma göre artık oyun moduna bağlayabiliriz arkadaşlar. Hmm, iki tane seçenek var elimizde şu anda. Biliyorsunuz biz burada vardiya yapıyorduk. Her akşam bir vardiya tamamlıyorduk. Ama bu daha oyunun ilk ilk versiyonuydu. Bu biraz da biraz daha gelişmiş versiyon arkadaşlar. Ee, heyecanlı ve keyifli olacağını düşünüyorum. Bu ne? Ay çok tatlı bir şeye benziyor bu. Aa, bisiklete biniyor. Biz miyiz bu acaba? Çok benziyor bir yani bize. <laughs> Bana benziyor olabilir birazcık ama size de benziyor yani. Biraz tarzı değişmiş, biraz büyümüş, yaşlanmış gibi. <laughs> Oyunun gerçekten korku dinamikleri çok iyi arkadaşlar ya. Beni çok rahatsız ediyor şu anda. Devam ediyoruz. Hmm. Şu an en ufak şeyden korkabilirim bu oyunda ya. Sesi fullde oynuyorum çünkü. Evet, elimizde bir tane harita var ve bu haritayla gerçekten ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden en iyisi koşmak şu anda. Biraz etrafa bakacağız. Birazcık etrafta gezineceğiz ama karanlık olduğu için de birazcık dikkatli olmamız gerekecek. Hmm, burada bir Luna Park'a gidiyoruz sanırım. Zaten bizim çalıştığımız yer ilk versiyonda bir Luna Park'tı. Korkmadan sakin bir şekilde ilerleyelim. Işıklar açık. Işıklar birazcık da olsa açık arkadaşlar. A- Acaba şu anda kim arıyor? Telefon çalıyor ve hiçbir fikrim yok. Buraya yaklaştıkça birazcık korkmaya başladım açıkçası. <laughs> Şuraya bir an önce girebilir miyim? Teşekkürler. Oh, çok güzel. Çok mutluyum şu an. Alo. Hı hı. Rusça konuşan birisi var <laughs> sanırım. Shift'e başlıyoruz, çalışmaya başlıyoruz. Patronumuzdan işimizi aldık. Ve bir şeyleri kontrol edeceğiz büyük ihtimalle. Etrafta ne var ne yok durumlara bakacağız. Ama burada bir tane karga gibi bir karakter vardı arkadaşlar. Ve ben o karakterden çok korkuyorum. Şu an nereye bakıyorsun sen? <gasps> Tepedeki devasa şeyi şu an fark ettim, <laughs> kargayı. Bu subliminal demek arkadaşlar.
What is this ya? What is this ya? Akşam akşam ne oluyor burada? Şu iş yerinde bir türlü huzur bulamıyorum gerçekten. Arkasına kedi mi kaçtı, kuş mu kaçtı, her ne kaçtıysa karga mı kaçtı? Kaçıracağım ben onu, merak etmeyin. Tepesine çıkmak istiyorum. Gerçekten buradan başka bir yerde nasıl ilerleyebiliriz bilmiyorum. Burada bir sesler var. Burada bir sesler var. Hello mothers. <laughs> Merhaba anneler. Ve bir anahtar buldum şu anda. Çok heyecanlıyım. Acaba nereye açıyor bu? Umarım bir yere açıyordur. Boş boşuna aldıysam çok üzülürüm çünkü. Buradan bence çıkalım. Yavaştan çıkalım. Bir şey koşuyor şu anda. Kar, yanlış hatırlamıyorsam karanlıktayken bana çok fazla vuruyordu. Hemen gideyim bak orada, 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 orada. Şunu koyalım, bunu koyalım. Bunları artık üzerimizden biraz taşıma yükünden kurtulduk. Toplaya toplaya artık <laughs> göl mü olur, <laughs> ne olur bilmiyorum. <laughs> Ama benim çok korkacağım kesin şu anda. Nefret ediyorum korku oyunlarından. Yani buraya gideyim, buradan oraya gideyim. Birazcık da şuraya gideyim. <gasps> Bunları, bunlar böyle bu iş yerinde eşyaları bozuyorlar, düzeni bozuyorlar. Bunlar böyle hainler, pislikler, arsızlar, bir de gidip gidip tekrar geliyorlar. Ben de burada bir çalışandım oyunun ilk versiyonunda ve burada da böyleyim. Ama burada her yer çok gelişmiş ve şimdi anahtarımı takacağım. Ve kesinlikle o anahtarın bir yere yarayacağını biliyordum arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Kablolar var ve bu kırmızı kablolar bizi kesinlikle bir yere götürecek. Neden mi? Çünkü kırmızı kablolar sizleri hep bir yerlere götürür. Maviyi ya da kırmızıyı kesip kesmeyeceğimizi bilmiyorum arkadaşlar. Ay, dibimde şu anda, dibimde bir şey yok. Hayır. Neyse ki bunlardan böyle şey yapmama gerek yok ama böyle... Vallahi şu an korktuğum için bu kadar iyi olabilirim gerçekten. Evet. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hah. Ya siz zombi misiniz? Nesiniz arkadaş? Çıkın gidin buradan ya. Sinirleniyorum ya. <laughs> Evet, biraz tepeye çıkarsak böyle uygulamaları geçecektir diye düşünüyorum. Baca- Kusuyorlar mı? Bacaklarını mı kırıyorlar? Bir yere mi çarpıyorlar? Bu odada kap- birisi var. Sanki birisi bana sesleniyor. Bu anahtar burayı açar. Evet. Evet, tramvay mı? Yeni tramvaylar. Burada bu ses çok yakından geliyor ama kafam karışıyor. Buradan, buradan da gidelim. Buradan gidelim. Shift'i güzel tamamlamak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Tamam. Tamam.
Bunlar bana yaklaşmadan işte böyle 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 gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Ya siz ne it kopuk şeylersiniz öyle ya. Biraz da buraya gidelim. Merhaba. Ay gitmiyor bir de, biliyor musun? İlginç, şu an hiç anlam veremediğim şeylere gidiyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi kokluyorum? Herkesi sen gibi yokluyorum muydu? Ha, neyse. Siz benim et çekil. Yürü. Evet. Evet, saatimize bakıyoruz ve bunları burada tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü biz bunun için para alıyoruz. Çünkü ben bunları kovmak için para alıyorum. Bunlar giremezlerse bozamazlar Luna Park'ı ya da işte burası neyse A V M mi? Yoksa su parkı mı? Aqua Park mı burası? Nedir ya? Hello Neighbor'ın gerçekten oyun yapımcılarının, e, çok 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 başarılı bir şekilde korku oyunu yaptığını düşünüyorum. Of, yangın söndürücü. Bunu biraz araştırmıştım. Bu birazcık işime yarayabilir arkadaşlar. Birazcık yarayabilir ama birazcık yani. Sadece birazcık belki. Belki. Ben burada resmen bekçilik görevi <laughs> yapıyorum. Ama gerçekten görevim de bu yani. Gü- güvenlik. Güvenlik benden sorulur. Ha, ailenizin ve sitenizin güvenliği Duygu Köseoğlu. Özenle güvenilir. <laughs> Hadi. Tamam, bunlara birazcık alıştım. Sadece mantığını çözmeye çalışıyorum. <laughs> İyi kasacağım ama. İyi kasacağım arkadaşlar. Ha! Koş! Koşmam lazım. Şu an koşmam gerektiğini biliyorum. <laughs> Oh, sabah oldu. İlk shiftimizi bitirdik. Saatimiz de çok tatlı bu arada. Kapıyı kapattım, kilitledim. Neden acaba? Gündüzden daha mı çok korkuyorum geceden korktuğumdan? Yo. Güzel. Güzel bir fiyat aldık. Şimdi markete geliyoruz. En sevdiğim şey. İlk versiyonda da böyle bir market vardı ama bu kadar fazla çeşit yoktu. Yine mi bu sesler ya? Bundan alayım bence. Bundan alayım. Bir tane de bu kablo mudur nedir? Yangın söndürücü değil. Selam. Ee, tanışıyor muyuz acaba? Anarşist miyiz? Vandalizm falan. Çok şekil şukul gördüm seni canım. Güzel para kazandık arkadaşlar ve şimdi de güzel para harcıyoruz. Güzel para yiyoruz. Bunlar kutular ya. Kutular lazım oluyordu sanki. Of.
Neyse, bu kadar yeter. Şimdi zaten bir sürü şey kullanmamız gerekebilir. Bunları alalım bence biz. Acaba Hasan amca buralarda mıdır? Acaba Hasan amca beni dinliyor mudur? Ya da Hasan amca bizi duyuyor mudur arkadaşlar? Sabahtan akşama kadar bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Vallahi şunu bir, bir şeyler takacağım buraya ama. <laughs> Bir şeyler takıyorum, evet. Buraları, yani bu evin etrafını halletmemiz gerekiyor. Burada çünkü bir tane jeneratör vardı. Yani jeneratör olduğunu düşündüğüm bir cisim vardı burada. Oyun bu arada işte böyle biraz alfa versiyonu olduğu için bazı yerleri daha tam yapılmamış gibi gözükebilir. Ama bunların ben düzeleceğini düşünüyorumdur bir sonraki versiyonlarında. Eğer bu videoya böyle bol bol güzel bir like atarsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde devamını getirmek istiyorum. Ay inanamıyorum, bacağımı kırdım. Bacağımı kırdım, inanamıyorum. Çok mutsuzum şu an. Çok üzgünüm. Çok kırgınım. Neden acaba, neler oluyor çok merak ediyorum hikayesini. Burada da hep yağmur yağıyor. Her gece böyle burada bir pus, böyle bir iz, böyle bir iz pas, böyle bir kir, böyle bir kömür, lastik, çöplük, plastik dolu yani her yer. Çevreciler neredesiniz? Bunlar çevreciler mi acaba? Biz ormanın içine Luna Park yaptığımız için mi bunlar buraya geliyor yoksa? Tamam, teşekkürler. Artık buraya girebilirim. Evet, burada bir cisim daha buldum. Seni de kutuluyorum. Kutulandın. Hah! Buldum. Buldum. Bunu takarım. Evet. Bunları boşuna almadım ben. İşte şimdi onlar düşünsün arkadaşlar. İşte şimdi onlar düşünsün. Bunlar, bunları uzak. Daha mı çok geliyorlar Allah Allah. Neyse bir de buna bakalım. Bunu tak. Tak, ben bu karanlıkta da iş yaparım. Ay bir şeyler geliyor şu an. Bunu al. Bacağımı kırmam inşallah. Daha demin bacağımı kırdım çünkü. Eh. <gasps> Aa bu işte. Buraya gel. Evet şu an bittik arkadaşlar. <laughs> Diğerlerine bir şeyler yapabiliyordum da bu karga benim biraz sinirimi bozuyor. Oyunda bir şeyleri ilerlettiğimi düşünüyorum. Aa yangın çıkarıyor bunlar. Yangın söndürücü şu an işte biraz iyi olabilirdi açıkçası. Hadi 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 hadi. Koş. Dört kıtanın en iyi yangın söndürücüsü geliyor.
Onlar bozarlar, yakarlar, biz düzeltiriz arkadaşlar. Ama yani çok yer yakmışsınız. Hepsini söndürmekle uğraşmak zor olsa gerek şu an benim için. Kendime yine üzüldüğüm bir yerdeyiz şu an. Hadi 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 hadi. Çekil. Ah çekil. Yürü. Ay. <laughs> Boing. Evet. Geldik yine elektrikle uğraşmaya. Bu oyunu hep bu seviyorlar böyle elektrik akım makım falan. Al bunu taktım. Buradan fişe taktım şimdi. Hadi bakayım. Bunu da taktım. Bunu da taktım. Hop hop. Hop. Bir tane daha taktık. Hemen gidelim. Süremiz var daha. Yani olduğunu düşünüyorum. Ama arkadaşlar yakmayın etrafı. Yıkmayın ya. Ne olur ya. Hangi biriyle uğraşacağım ben ya? Ya işsiz misiniz? İşsiz misiniz ya? Saat kaç diye sordu herhalde bana. <laughs> Hadi hadi hadi. Arkadaşlar dakikalardır ben burada bunları kovalıyorum. Hadi artık bitsin şu shift. Evet, bacağım kırılmamış. Yine kapattım burayı. Dükkan kapattık dükkanı. Bitti. Bitti. Çıktım ben, istifa <laughs> ediyorum falan. Yani bu kadar kazanabildik. yüz otuz dokuz bu oyunun parasından kazanabildik. Ama şimdi markete geldim tekrar. Bunlardan var. Televizyon görünümlü değişik bir şey. <laughs> Merhaba. Hmm. Bunları sanırım bunlar da mı gelip acaba marketten alıyorlar? Ben bunu aldım gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hasan amcayı arıyoruz. Onun izlerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hello Guest'in alfa bölümünü bitirmek için burada toplanmıştık. İşte bayağı ilerlediğimizi düşünüyorum. Bu işte gerçekten bayağı ilerlediğimizi düşünüyorum. Tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.